Aa, Derin ne yapıyorsun sen burada? Baby Yoda'yı koymuşsun. Yanında da gerçek bebek var. Baby Yoda ve bir gerçek bebek. Aa, Derin, Ela bebek Baby Yoda'yı yiyecek galiba. Yaklaşıyor. Allah! Düşürdü Baby Yoda'yı. Sen ne yapıyorsun yoksa onların fotoğrafını mı çekeceksin? Aa, açamadın mı? Geber anneciğim, yardım istesene benden ya. Aa, Derin, Derin, Ela Baby Yoda'yı yiyor. Baksana. Baksana ya. Kurtar Baby Yoda'yı. Aa, aa, aa. Ne yapıyor ya bunlar?
Bekle sen getireyim.
Kaçırdı Baby Yoda'yı Derin. Açtım bak anneciğim. Al bakalım. Al bakalım. Bastığın an çeker onu. Aa, aa, gene yakaladı ya. Kız Ela bebek ne yapıyorsun sen? Bak Baby Yoda gözlerini açıyor, kapatıyor. Aa, ne yaptı bak gözlerini kapattı. Gördün mü? Ne yaptın anneciğim bakayım. Bakayım, bakayım nasıl. Aa, bakalım dur bir dakika. Aa, aa, ne kadar güzel çıkmış. Baby Yoda ile bebiş. Bence birkaç tane daha böyle yakından çek anneciğim. Baby Yoda böyle çok belli olmamış ama. Ya.
Tamam.
Al bakalım. Al bakalım. Al. Ben çekeyim mi bir tane size? Baby Yoda ile sizi çekebilir miyim bir tane? He? Olur mu? Olmaz mı? Tamam al bakalım sen çek o zaman. Ha, yan yana durun ben bir tane çekeyim. Tamam al sen çek o zaman hadi. Aa, Ela bebek sen orada kaldın.
Ben bunu bu da sende dur.
Ha, dur bakalım Baby Yoda. Aa, şöyle yapınca ne yapıyordu bu? Aa, ne kadar güzel hareket ediyor ya bu Baby Yoda. Aa, bir şeyler yapıyor. Kulaklarını indirdi kaldırdı. Aa, ay. Ay. Aa, çek bakalım fotoğrafını. Çek bakalım nasıl çıkacak yakından. Aa, bakalım. Aa, çok güzel çıktı. Gel bakalım. Ay kızım düşürme şu makineyi ya. Bozulacak. Dikkat et biraz anneciğim.
Yap. Ben de bu yemeği yapmak istiyorum.
Aa. Kim?
Ben.
Kim konuştu?
Ben.
Aa, Baby Yoda sen mi konuştun?
Evet.
Ne yapmak istiyormuş?
Boya yapmak istiyorum.
Ama olmaz Baby Yoda, sen boya yapamazsın. Baby Yoda boya yaparsa her taraf boya olur. Ben böyle şeyleri istemiyorum Derincim. Tamam mı? Olur.
Ben güzel sanatçısıyım. Ben sana göz bir masaya boyamam.
Bak Baby Yoda. Derin ablan boya yapsın. Sen de onu izle, olur mu? Bak bu Ela bebek de sizin yanınıza gelmek istiyor. Gördün mü? Gel bebek gel, sen de gel.
Boyamaz.
Bak Yoda'nın fotoğrafı nasıl çıktı? <laughs> Çok komik çıktı ya. Derin baksana sanki hiç kafası yokmuş gibi çıktı. Aa, ne yapıyor bu? Gene elini kaldırıyor ya. Baby Yoda, Baby Yoda kendine gel.
Ay bu kartı yok.
Aa, ne yapıyorsun sen Baby Yoda'ya kendi fotoğrafını mı yediriyorsun?
Bir bak. Hı hı.
Neden?
Evet.
Aa, kendine gel Derin. Bir daha bana öyle hareketler yapma. Yoksa seni sihirlerim. Geliyor. Bak. Aa, nasıl indiriyor kulaklarını ya çok da. Aa, bir hareketler yapıyor ya bu. Çok fena bu. Ela gördün mü kızım? Aa, gelin fotoğrafını çektin. Aa, bu sefer güzel çıkacak bakalım dur. Tam pozunu aldın. Aa, bu sefer çok güzel çıktı Derincik. Dur bakalım gel. Ay pardon. Dur gel koparalım. Ha, kopar bakalım anneciğim. Ha, böyle aşağı doğru çekeceksin. Öyle çekme kızım bak şöyle. Aa, çok güzel oldu. Aa, sen geldin buraya kadar artık emekliyor.
Bir şey.
Derincim ne yapıyorsun? Aa, öyle kardeşimizi çekmiyoruz.
Onun da çektim.
Aa.
Ya. Ya konuşun sen.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Fotoğraf çekeceğim. Biraz dursana yanımda.
Ama ikisinin fotoğrafını çek hadi bakalım gel. Aa, gel buradan ikisinin fotoğrafını çek. Aa. Ay. Çektin mi? Bakalım nasıl çıkıyor. Ah, bakayım nasıl çıktı kız, göremedim ki. Dur bakalım. Aa, anneciğim güzel çekememişsin. Olmamış bu sefer. Halıyı çekmişsin sen sadece. Aa, vallahi bu baby Yoda yiyecek bu Ela. Anneciğim onun kulakları emilmez ama ya. Al, al sen bunu kaçır buralardan. Baby Yoda sen git buralardan. Vallahi yiyecekler seni burada. Hadi arkadaşlara bay bay yap Derincik.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Ben de bye bye.
Sen de bay bay yap Yoda.
Bye bye. Bye bye.